Ben yokken geziniyor onlar. Onlar kendilerini kazanan sanan bir kral zannediyorlar. Oo, o ne be? Evet, onların yüzünde var bir korku surat. Çünkü vardım ben orada, geldim orada korktu onlar. İşte geldi kral karşınızda. Onlar neyle savaştığının farkında yok. Değiller, değiller, ha ha. Neyle savaşırken ne olduğunu farkına var. Nefesini keserim, hızlı da giderim. Hızlı da koşarım, yetişemezsin bana. Artık fiziğim bile içine ederim, koşarım bir hızımla yukarı uçarım. Çünkü herkes biliyor ki her zaman ben kralım. Gördüğünüz önünde ben kralım. O yüzden gelir benim gücüm iki yüz kırk aboneli güzel takipçilerimden. Ha, fark edin işte kimle savaşırken ne olduğunu. Kendinize dikkat edin çünkü kral hep benim ve boşa çaba verme, beni yenmen rüyanda olacak bir şey. Giderim hızımla uçarım havalara. Sonra da inerim zemine, yine karşınızda olurum. Siz yine kaybedersiniz benim önümde. Çünkü herkes biliyor ki hep kral benim. Karşınızda göreceksiniz beni arkamda iki yüz kırk aboneli kişilerimde. Ha işte karşınızda kral benim hep. Huh. Neyle savaşırken ne yaşayacağınızı fark edin. Ben yine hızımla uçuyorum havalara, siz göreceksiniz beni aşağıdan. Ve arkamdan bakanları gö- görüyorum. He! Havadan inince yine karşınıza çıkarım ve uslu da durun çünkü hepinize ezer geçerim. Benim karşıma çıkamazsın çünkü arkamda görürsün iki yüz kırk tane kardeşimi. O yüzden herkes beni seviyor. Biz de, ben de seni seviyorum, sizi seviyorum.